dostlar bugün size beraber tabi ki de onu oynayada bu onun on, on devamı istiyorsunuz yani ikinci bölümü istiyorsunuz onda bu videoma 7 ya da 8 like gelsen onda bu onun ikinci bölümü gelecek ve el bildiğinizde te, tek oynayacağım ama tek oynamıyorum yanında dostum var dostumla oynayacağım o da salam dedi indi çete Videomuza. Şimdi dostlar kasamız yetti yetti paylaşa ve 5 defa bu oyunu oynayda tüm kazansa ondan ona bir den, de hediye verdiler. Bu hediyenin de videonun sonunda görebilirsiniz. Şimdi keser videomuzu yok. Yani e, oyunumuzu da keser demek istedim ve kartlarımızı gördüğünüz gibi kartlarımızı. Bel dostlar şimdi ise dostum paylaş kartlıyız. Yani e, şey paylayır yani yazın dostlar. Gitti kaç kart paylayır. Bence kim odada. Sonra video aklındaysa size hediyemiz olacak. Dediğim ki? Hem kazananı hediyemiz hem de size hediyemiz olacak. Şimdi dostlar size ee, dostumla ne, ki, e, dostumla ilgili mesela falide ona göre de ki kim birinci başlayacak diye 15 aboneden sonra size özel bir tane videomuz olacak gel dostum söyleme şu falide di di ko mantım di di ko ve k ko ve dostlar birinci ben başlayacağım kaşay. Mm -hmm, koyun? Tatlım dostlar. Koydum. X4 yani bu kadar. Bakın görüyorum dostlar dostlar ne koyacak? Şidana kart. Evet dostlar, şimdi hangi kart koyun hiç bilmiyorum. Koydum. Ya bu oyunu aklınla işte dersen, hansı hansıdan diyebilirsin. Sarı. sarı. Ve dostlar e, dostun için sarını koy. Ben de sarını koydum. Kartını size kart çekirim. Yoktu. Dostlar bu kartları görürsünüzse onda bu kartlar 3 neferli olur veyahut da ki 5, 6 neferli, 2 neferli hiç olmur. Onu görürsünüz ki bu. Dostlar e benim de, ben de yok idi diye dostum koydu ve benim de indi var diye koydum. Hansı ben? Sarı. Ben, ben de sarı yoktu diye. Bitti. Ben sarı demiştin ahı. Aa tamam Dostum sarı dedi ama onda kırmızı var. Yoktu. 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 Şimdi bir yandan sarı. Tamam gözden sarı Veya bende sarı çıktı. Şu çürük. Ondan sonra sabit çıktı. Diyatdan Tapa bilmirdi. İndi tapdı. sarı. Aha. Ve koyduk. Diyat koymak sadı. Ya bundan çıktı. Hı Koydu. Değer. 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 Ben de ben dostum bilmem ne. Eee Sadıdan dostum. Ya Sadıdan isterdim. Ha? Aa güzel isterdim. Gördüğünüz gibi dostlar Dostum bana 4 tane kart verdi Yani Ve kartımı koydum yani ben de böyle şanslar verdi ama yoktu. Gördüğünüz gibi. Neyse onu da böyle var. Tamam diyorlar. Önce... Dostlar ama onda var. Yoruma yaz. Koy. Gördüm. Yok. Ha yoktu. Ben de yoktu. Ben de yoktu. Var. Ama yokmuş dostlar. Neyse de, benim sesim biraz yavaş geldi. 10.45 için ben verdim sesimi. Hı. Ha. Dostum da varmış. Buyurun dostum. İki tane Ben dostumda gördüm ki onda göller var. Gel. O göller onlar. Blok koyduğu için dostlar. Onda o da sözden koymadım. Ben saf koymuşum. Ben de şu o bloku ben koymuşum. Ben onu da çok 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 görüyorum. Ben ucuzdum. Yoktu. Oha. Oh my god. Yok var. Dursun an demeli. Heh. Ben de eki onda var. Görürler var herhalde. Bitti. Ben dostum ben, bitti, ben uzun hmm. dururum bir de Ben de bundan çıtır. Bu benim değil, versin Mesela Bir de gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çok sağ dostum ben 7 den payladım onun için. Hı -hı. bu turun galibi kim olacak? <Sessizlik> Baş video başlasın. <Sessizlik> ne de ki video başlasın. Hani Ama yuh artık. Eee hendi Meryem yazılmasın. <laughs> o yaşlı yoktu. Yalnız da saxlayın. Onun yaşlı yoktu. Daha Tələyə, bizi tələyə talep Mhm. koydum. Onu yoktu. Mende de yoktu. Yoktu. Dostum koy. <laughs> yoktu. Mende de yoktu. Gözüm bu video. Ha? Görsen bu videoyu ne vakitte de heyecanla gözlerim. Ben dostum karslar götürdü. Karslar gözlerim. Sen ne yiyorsan. Koydum. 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 Ve deysen, bu turun galibi ben olacağım. Yani Uğur olacak. Oydu. Haydi olmadı. Şimdi dostlar ben de bu dört plus koydum. Buradan seçmiştim. Biraz sen de Dostum. Danışın. Ha danış da. Danışmaya da. Düz değil mi? Oha. Heç nə demirəm, bizim deyəm. Heç nə demirəm. Mən deyirəm, 2 dənə kart çək də. Görmüsən, heç 2 dənə kart. Əslində bunlar məcburi aldayıdılar. Nəysə. Aa, demə, mən bunla götürəcəm, tamam. Üh, yoxdur. Qoydum. yoktu. Ben de yoktu demen kartım çok almaya başlıyor. Değil. Geçen anda şöyle çıkacak. Onu gördü ki hala indi yaşa çıxdı. Yoxdur. Geçen anda iki kürlü Gel yaşa Gö Ben de de kırmızı var değil Ama yaşımdan çıxdı. Koydum. Evet, kırmızı vardı dostlar ama Yadımdan çıktı. <laughs> Yardımdan çıktı ben de attı burada. bu Şimdi Dostlar. ya yani dostum da tez oldu. Yoxdur. Ya şu, ya şu. Yoxdur. Yoxdur. Bu nədir? Onda da yoxdur. İndi kart, kart çəkəcək. Çəkəcək. Həmən də var. ve sezonun göçen bir tane taş yapıyorum. Şimdi Det er den. sağdır. Getdi. Belə dostlar, bu turnuvanın qalibi. Bu videonun davamını istəyirsinizsə, onda bu videoma 7 like gəlsə, onda 7-8 like gəlsə, onda bu videonun davamı gəlir. Brawl Stars-da oyun istəyirsinizsə, onda 10 like gəlsin bu videoya. Onda bu Brawl Stars-ın təzə bölüm gələcək. Abone de olma unutmayın. Sağ olun, sağ olun. dostlar. Artık bundan sonra tez tez video gelecek. Bir ayda bir video çekmeyeceğim. Ee, Opsi videoda görsen sağ olun, sağ olun.